Merhaba herkese, Wild Rift'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle ormanda Vi oynayacağız.
Ya herkesi kurtaracağım ya da her yeri yıkacağım.
Bakalım nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Karşımızda da Master var.
Minyonlar harekete geçti.
Orman dönmeyi pek bilmiyorum ama yine gidiyorum. Aslında ben gitmiyorum. Orman kalıyor.
Başla.
Ormanı mecbur alıyorum. Ne yapayım?
Plan Plana ne gerek var?
Aslında bu oyuna ya herkesin rolü dereceliğe girdiğimiz zaman verilmeli. Normal LoL, LoL'de olduğu gibi. Başka türlü olmuyor çünkü. Şöyle başlayalım. Ne yapıyor orada şey mesela Jinx.
Orta kule saldırı altında.
İşte böyle bilmiyorlar hangi koridora gideceklerini. Janna ortaya falan gidiyor.
Üst kule saldırı altında. İlk kan döküldü.
Böyle böyle biz şimdi nasıl şey yapalım?
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Anladın mı? Nasıl kazanalım bu oyunu? Şuraya bak.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Takımından biri katledildi.
Hmm.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında.
Bu canlı hiçbir yere gidilmez. Ben en iyisi gideyim.
Geri çekil.
Şuradan kurt alayım.
En vurucu yeri burası. Piltover'ın en iyisi.
Sonra baskın atacağız ya. Bizim
Geliyorum.
oyun taşımamız lazım. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Üst kule saldırı altında.
Tabi ben gidene kadar Yasuo dört olsa oradan
İşimi bilirim.
birini indirsek.
Geliyorum.
Bakalım.
Hadi düzgün çalışsana.
Keselim şöyle, kesmeye devam derken Yasuo'muz öldü.
Takımından biri katledildi.
Güzel. Güzel güzel. Kaybediyoruz. En sevdiğim.
Başla.
Eğlence başlasın artık.
Şöyle kırmızı alalım.
En vurucu yeri burası.
Geliyorum. Geri çekil.
Vallahi ben orman dönmeye devam edeceğim. Yakaladığımı kesmeye çalışacağım. İtemimiz yok, bir şeyimiz yok ama bir aşağı gidelim mi ya?
Üst kule saldırı altında.
Ne oldu orada? Yok. Kaçtılar. Aslında buraya bir ulti atılır ya.
Güzel, iki de ikimiz de aldık. Burada Yasuo tankladı ama benden önce girdi, ne yapayım yani. Ben hatta orada birini alıp flash'a çıkmayı falan düşünüyordum. Baktım kule bana vurmuyor. Dedim devam edeyim bari.
Kule yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Ben şuradan uzayayım yavaş yavaş.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Kanka beni bırak, beni kesemez.
Plan mı? Plana ne gerek var?
İyi paramız var ama Allah lan o Allah. Olana bakar mısın? Kanka bırak bunları ya, ben alayım. Biri yetmiyormuş gibi ikisi bir geldi. Neyse base atalım. Sonra iki üç tam alalım. Sonra bunları kesmeye devam. Şimdi arkını alalım. Pırıltıyı alalım. O üçünü de aldık zaten. Güzel. Öldüler mi? Öldüler büyük ihtimal. Vur oğlum. O da mı öldü? Cana bak.
Ben işimi bilirim.
Cana bak cana. Devam etsene lan. Uf. Manyak oldu çocuk.
Tohumun en iyisi.
Ya uğraştırma işte be. Allah, yanlış yere attım işte bak. Bu da
Eğlence başlasın.
saçmalık. Şşt, güzellik. Lan Jinx baksana şuraya be. Şuna bir tane daha vurayım işte be. O olmasın yani, anladın mı? Yani o kadar çok salak var ki oyunda. Jinx orada midde minyon kesiyor. Lan üç kişi gel bir yardım et. Kovala, sıkıştır adamı. Hiç bakmıyorlar abi.
Plan mı?
Keserim, rahat dur.
Plana ne gerek var?
Rahat dur, benim canımı sıkma. Gideyim de mavi buff alayım. Sinirimi bozdular ya.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Geri zekalılar. Böyle oyun nasıl kazanalım?
Alameti ortaya çıktı.
Neyse.
Takımından biri katledildi.
Gidelim şu yukarıdaki arkadaşı da yardım edelim. Siktir lan.
Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi.
Geldik tekrar. O Zed'in gelmesi kötü oldu ya.
Saldırı altında.
Kesti. Kesemedi. Vallahi bizim Yasuo sıfır beş gidiyor.
Saldırı altında.
Diğer Garen de sen sıfır üç gidiyor.
Takımından biri katledildi.
Yasuo'muz bir daha öldü. Keyfine ölüyor arkadaş.
Geri çekil.
Ben normalde Yasuo alacaktım. Onun videosunu çekecektim. İlk bir konuda olduğu için bırakmadı. Direkt kilitledi. Sağ olsun yüzümüzde kara çıkarmadı.
Eğlence başlasın artık.
Ben yine ikiden ikimi aldım abi. Biz gidelim, devam edelim buradan. Çok iyi be. Mahvediyor var ya. Şunu da alalım hatta.
Rakip seriye bağladı. Üst kule saldırı altında.
Bunu vuramıyor muyuz buradan? Vursana kanka, devam etsene.
Takımından biri katledildi. Takımın vadinin alametini
Allah Allah.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Keser miyiz? Yok, Zed burada. Ben hiç girmem oraya abi. Yasuo sen de çık istersen, hatta dur bakayım.
Üst kule saldırı altında.
Onların üçü orada. Hatta dördü orada.
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Ben bunu buraya açsam mı?
Başla.
Ne olur ben bunu buraya açsam?
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Cana bakar mısın? Cana bakar mısın ya?
Aman verme. Geri çekil.
Bu ölür ama burada böyle durursa, şekil şukul yaparsa.
Geri çekil.
Kanka o iş olmaz. O işi bir geç.
Kule saldırı altında.
Biz buradan devam edelim. Master gelecek ama.
Üst kule saldırı altında.
Alalım ya. Ben gidiyorum kanka. Seni satarım orada bir güzel.
Buraya kadar.
Ben şuradan tiyim yavaş yavaş. Paramız da iyi var abi. Base atsak iyi olur.
Hemen base patlatalım.
Başla. Orta kule saldırı altında.
Şimdi biz bunu alsak daha iyiydi ya. Neyse. Tank alalım, ne yapalım.
Takımından biri katledildi.
Bizde vuracak biri var mı? Vuracak biri de yok ki.
Rakip takım ejderi katletti.
Adamlar ejderi aldı.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Oraya giremem ki. Girersem şunun için girerim. Buna yetişse şey. Tekleyeceğim de direkt onu. Çıkın oğlum geri, ne yapıyorsunuz?
Geri çekil. Bağladı.
Deli manyaklar. Yok ya, bunlar ruh hastası. Güzel. Vayne'i kestik.
İkide iki. Ezip geçiyorsun.
Abi onu kesemeyiz. O neymiş ya öyle. Çık çık. Vallahi bir şey yapamıyorum ki.
Rakip durdurulamıyor.
Yok kanka. Bizde bir A D C olsa çok iyi olacak da. Şimdi bir dakika, karşıda A P vuran yok. Biz şu fizikselden ne alalım biliyor musunuz?
Orta kule saldırı altında.
Şunu alalım, Draktharr. Şöyle. Hatta karabalta alalım. Daha böyle değişik bir şey olsun. Canımız da olsun. Ortadan gidelim. Şuradan bir item alalım. Aynen. Ya bizimkiler ölmese ben oradan Zed'i çıkartıyorum aslında. Sana abi. Birini çıkardık.
Saldırı altında.
Yok. Geldim. Bakalım bu oyunu kazanabileceğiz mi? Hiç zannetmiyorum ama. Teslim oldular bir de. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Neyse atacağım bunu ya. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bozgun.
Ne yapayım abi, baksana denedim olmuyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda kazandığım bir videoda görüşmek üzere. Bye.